Kavukçu da şu açıklamayı yaptı. Biz hiçbir zaman Fenerbahçe'yi takip etmedik. Hiçbir zaman puan puana gitmedik. 3 puan öndeyken de takip etmedik. Transferde de takip etmiyoruz. Genelde bizim belirlediğimiz futbolculara onlar talip oluyor. Bizim ekip çok doğru çalışıyor. Önce biz teklif yapıyoruz, sonra onlar yapıyor.
Kal burada.
Galatasaray'ın evet.
Al işte. Şimdi tanırım ben bunu. Geçmişte Tayfur abiyle beraber bir o zaman bir bizim de o zaman ticaretle uğraştığımız dönemlerde işte o poğaça muhaçası bir öyle hasbelkader sohbet muhabbet işlerimiz olmuştu. O kadar lüzumsuz bir açıklama ki bu. Şimdi bak. Ben onun Galatasaraylı olduğunu da bilmiyordum o zaman. Levent'te bir bürosu mu var? Ne öyle bir gitmiştik o zaman. La kardeşim. Vinicius'u çok doğru dediğin ekip mi transfer etti? Jelert'i bu çok doğru dediğin ekip mi transfer etti? Frankowski'yi bu çok doğru ekip dediğin ekip mi transfer etti? Kazım Karataş'ı bu çok doğru dediğin ekip mi transfer etti? Jakobs'u bu çok doğru dediğin ekip mi transfer etti? Ndombele'yi bu çok doğru ekip dediğin ekip mi transfer etti? Tete'yi bu ekip mi transfer etti? Zaha'yı bu ekip mi transfer etti?
Liste uzar gider hocam.
Ne anlatıyorsunuz kardeşim ya? Ya bari oturun şampiyonluğunuzu kutlayın ya. Boş boş konuşuyorsunuz ya.